Merhaba hanımlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Hanımlar, balık. Kocaman bir balığım var burada. Bunu temizlerken diğer tarafını temizledim. Sizinle paylaşmak istedim. Diğer tarafın pullarını aldım. Şöyle bu tarafı da temizleyeyim. Fazla pulu yok aslında. Şunu şuradan aç kafasından keseceğim. Bir tane poşet almam lazım. Aslında hiç sevmem balık temizlemeyi ama işte şöyle poşetin üzerine. Yok. Şimdi şurada kameramı şöyle geçireyim, çevireyim. İyice gözüksün. Şu içerisinde siyah kalan yerleri ben iyice temizliyorum. Şöyle yıkayınca daha kolay olsun. İyice keseyim. Çok iğrenç oldu şu anda. Evet, şimdi Hanımlar şimdi balığımı şöyle iyice içini dışını temizliyorum. Şimdi kameramı çeviriyorum tekrar. Tahtamızın üzerine aldım. Şöyle bakın, temizledim içini. Kırmızı orası. Şimdi şöyle kesiyorum. Bir tane daha keseyim. Şu ortasından şöyle gözüküyor. Ortada şöyle. Bunu da buradan. Bunu aslında kesmeme gerek yok. Şimdi bunları tuzlayacağım hanımlar. Biraz beklesin, ondan sonra kızartma aşamasına geçelim. Onlar tuzunu alana kadar ben diğer balıklarımı temizlerim. Şöyle gördüğünüz gibi bir leğen dolusu balık.
Yapım aşamasına geldik hanımlar. Şöyle tavamın içerisine birazcık yağ bırakıyorum. Ocağımı yakıyorum. Yağımız biraz kızsın. Yağımız kızdı hanımlar. Onu denemek için koydum kızdı mı diye. Şöyle. Ben balık kızarttığım zaman mısır unu da mısır ununda gezdiriyorum balıkları. O zaman daha güzel oluyor. Böyle olunca, evet hanımlar, ne anlatıyordum? Mısır ununa buladığım zaman balıkların yüzü çıkmıyor, derisi. Böyle sade yağda kızarttım mı derileri çıkıyor, daha güzel kızarıyor. Evet hanımlar. Alabalığımız servise hazır. Şöyle gördüğünüz gibi tabağıma aldım. Çok da güzel kızardı. İşte balığın derileri de burada atmadım.
Yapacak olanlara kolay gelsin. Şimdiden afiyet olsun diyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın hanımlar. Herkese hayırlı iftarlar.